Aa, yenisi gelmiş.
Abi sence vatandaşta fakirlik var mı?
Yok. Fakirim diyenin kapısında iki tane araba var. Bende üç tane araba var. Şu hükümetin zamanında eğer var ya, hainlik yapan var ya, daha ekmek bulamaz ya. Hava bulanık olunca yağmur yağacak demişler. Dua yaptık, yağmur yağdı ya. Du her şey duayla ya.
Duadan sonra mı yağmur yağdı?
Duadan sonra yağdı tabi.
Meteoroloji açıklamıştı zaten.
Ya meteoroloji ya hemşerim senden mi?
<laughs> Sen de FETÖ'cüsün.
Duadan sonra yağdı tabi.
Meteoroloji açıklamıştı zaten.
Ya meteoroloji ya
Ya meteoroloji ne diyorsun sen bize amına koyayım? Adamın amına koyarız lan.
Sonra mı yağmur yağdı?
Duadan sonra yağdı tabi.
Meteoroloji açıklamıştı zaten.
FETÖ'cü.
Ya meteoroloji ya hemşerim senden mi FETÖ'cüsün
FETÖ'cü.
yoksa?
Yok abi, FETÖ'cü değilim ben.
Sen çekme ya.
Niye FETÖ'cü diyorsun ki?
Niye niye demeyeyim? Senin inancın yok mu?
Var abi.
Yeri yeri göğü ne tutuyor? Ne tutuyor? Dua tutuyor. Onun için böyle diyen diyen gavatlar var ya, bir numaralı gavatlar.
Oğlum bu adam farklı bir evrende yaşıyor bak. <laughs> Oğlum bu ne ya?
Diyor. Onun için böyle diyen diyen gavatlar var ya, bir numaralı gavatlar. Bunu bir yayınla.
Oraya gidiyorsun.
Burada kimse anlamaz senin Almanca olduğunu. Türkçen gayet güzel.
E gideyim gel şurada beraber üç dükkana girelim. Adam beni sikmek için affe, affedersiniz. Adam beni şey yapmak için burada bin takla atıyor.
Bir ay yapar, iki ay yapar. Bize her gün s**lar.
İşte ben anlamıyorum bu işi. Bu, bu milletin imanı nerede, şeyi nerede, Müslümanlığı nerede?
İmanlık bir durum yok abi. Oradaki insanlar dürüst.
Oradakiler de dürüst değil ama
Orada s**lar mı?
Türkleri sikiyorlar evet.
Almanları s**lar mı?
Almanlar sikmiyorlar.
Demek ki bir problem var bizde.
Ama orada her, her fiyat neyse o.
Valla normal yani, bu kadar kötü ekonomiye göre iki bin, yani iki bin sekiz yüz yirmi beş lira dediniz değil mi? E tamam, çok normal. E şöyle biz daha az bekliyorduk. Gayet de normal yani.
Nasıl, yeterli mi sizce?
Hayır şöyle.
beş liralık ayçiçek yağı yapmıyor. Farkında mısın?
Hayır bak bak.
Senin bir günlük yevmiyen. Hayır canım, bir günlük yevmiyen seksen beş liralık ayçiçek yağı yapmıyor. Sen neden bahsediyorsun ya?
Şöyle bir şey söyleyeyim bak, sen beni anlayamadın. Hükümet değişse de yeni gelecek hükümet bunu beş bin lira yapabilecek zannediyor musun?
beş bin lira yapmaz da kardeşim, insani yaşam standartlarında bir şey yapar. Adamlar bak görüyor musun? Bas bas bağırıyor. Belediyelerinde üç bin yüz lira veriyor adamlar.
Ama demek ki şöyle ya, e, yapma güçleri yokmuş ki yapamamışlar yani.
Enflasyon sence şu an yüzde on üç, yüzde on dört mü?
Çok berbat da şunu demek istiyorum bak. Hangi hükümet gelirse gelsin on bin lira olma ihtimali yok.
Yok kardeşim. on bin lira olmaz zaten kardeşim. Bunu kim
Kimse zaten on bin lira olmasını istemiyor ki. Milletin istediği, sen aldığın parayla yaşamını idame ettirebilmek zorundasın. Çünkü asgari ücret nedir? Senin yaşam standartlarını karşılayabilecek bir ücret alman değil mi? Yanlış mı biliyorum?
Hani nasıl olur? Mesela enflasyon mu varsa, enflasyon varsa, sıkıntı varsa atıyorum şu anda mesela yedi bin lira olması gerekiyorsa deflasyon mu? O olduğunda da işte şey olma, anladın işte, anladınız, alım gücünün artması gerekiyor yani.
Kimse zaten hani demiyor on bin lira olsun demiyor zaten. Ama iki bin sekiz yüz lira ne demek ya?
Ben sana şöyle söyleyeyim. kırk üç tane devlet gezdim. Hani e, Almanya, Amerika diyorlar ya. Sana basit bir örnek vereyim. Amerika'ya gir bak bin altı yüz dolar asgari ücret. Kira bin beş yüz dolar. Almanya bin dokuz
Ama şimdi bir şey diyeceğim bak. Avrupa'da, Amerika'da falan filan kiralar gerçekten yüksek. Bak bu konuyu okeyim. Kiralar gerçekten yüksek ama adamların şehrinde kiralar yüksek oğlum. Sen gidip orada köyde köyde bildiğin hayat yaşayabiliyorsun. Yani öyle de bir şey var. Yani tamam orada şimdi kiralar yüksek. Şimdi abartıyor yani bin beş yüz dolar da değildir de. Şimdi oralarda gerçekten kiralar şehir tarafında pahalı oluyor. Ben Almanya falan filan tarafına gittiğimde ama şöyle de bir şey var. Benim Amerika'ya giden kuzenim bana anlatıyordu. Kuzen diyordu günde üç iş yapıyordum amına koyuyordum diyordu. Günlük bildiğin saatlik neredeyse on on beş dolar para indiriyormuş cebine oğlum. Adam günde on iki saat on üç saat çalışıyordu. on iki saat falan çalışıyordu. A- kuze- be- Amına koydu bizim kuzen paranın lan. Öyle bir şey yok yani. Burada öyle bir anlatıyorlar ki sanki iş imkanı yok da millet sıkıntılar içinde şey yapıyor. Ben Avrupa'ya da gittim. Her çoğu yere gittim yani. Gezdiğim en az bir altı yedi ülke gezdim. Hadi beş olsun. Hepsinde de <laughs> gayet güzel, hepsi de yaşanabilecek yerlerde. Hiçbirinde de oturup ben burada yaşamam demedim yani. Hepsi gayet yaşanabilecek. Hayat standartları yüksek bir kere. Kadircan'la biz kahvaltı yapıyorduk. üç euroya doyuyorduk amına koyayım. Gayet de güzel. Mis gibi sandviç yani.
yüz euro. Kira bin yedi yüz euro. Bak şu anda
Ulan adamların bir köyleri var. Bak size yemin ediyorum. Sen FETÖ'cü müsün yoksa? <laughs> Adamların bir köyü var. Yani çok güzel. Düzenleri çok iyi adamların. Harbiden çok iyi. Bir de köyde ne araba bile giremez. Arabayı geçtim her şeyi yani.
bak ben sana basit bir örnek vereyim. Bak
İnternet yok.
Almanya bin yedi yüz euro mu kira?
bin yedi yüz, bin yedi yüz, bin altı yüz, bin beş yüz euro değişiyor.
Nerede? Ber- Berlin'de bile yok öyle bir kira.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Var.
Bak bak çok çok düz mantık düşünüyorsun. Şimdi İstanbul'da oturuyorsun değil mi? Etiler'de oturursan beş bin lira kiraya oturursun. İstanbul Beylikdüzü'nde oturursan ama dokuz yüz liraya oturursun, sekiz liraya oturursun. Sen keyfine düşkün bir adamsan gider Etiler'de oturursun, beş bin lira da verirsin.
Ha aynen öyle.
Son sözüm ne biliyor musun? Bak benim bak benim sana son sözüm ne biliyor musun? beş ay bekle, altı ay bekle. Erken seçim olduğu zaman, hükümet değiştiği zaman zaten Türkiye'de her şey bedava olacak, kiralar da bedava olacak.
Bedava olmayacak tabii. Niye bedava olsun? Ya bunlar var ya, ben bunlar var ya böyle
Bu, bu arada bu bakış açısı da yanlış. Yani adamın bakış açısı koydu lafı falan değil oğlum. Çok saçma bir bakış açısı yani. Oğlum insanlar burada şimdi bak hükümet hükümet her şeyi geçtim. Kardeşim insan yaşam standartının Bir insanın yaşam standartının yükselmesini istemesi en doğal hakkı ya. Adamın hakkı abi. Adam neden beş yüz liraya daha iyi bir hayat yaşamak istemesin? Yani ben beş yüz T L'mi daha daha fazla şeye harcamak isteyebilirim. En doğal hakkım, kime ne lan bundan? Siyasetle alakası yok bunun oğlum. Bak bu siyaset siyasi bir şey değil. Ne yapma alırlar oğlum? Hayırdır amına koyayım. Siz de iyice Mısır devletine <laughs> çevirdiniz lan, abartmayın. Kimse kimseye hakaret yok, küfür yok. Düzgünce diyoruz ki bir insan alım gücünün artmasını isteyebilir. Bu insanın en doğal hakkıdır ya. Bu kadar basit abi. O kadar değişik şeyler olmaya başladı ki insanlar abartıyor ya.
İşte arkasını dönüp kaçıyorlar gidiyorlar sonra işte.
Neden böyle hemen direkt kaçtı cevap beklemedi?
Pardon, Muz Cumhuriyeti.
Ya ne bekleyecek abi? Zaten cevabı kendisi biliyor zaten yani benim bir şey söylememe gerek yok ki. Kendisi biliyor cevabı. Cebine bak, yemin ederim
Yanlışlıkla Mısır Cumhuriyeti dedim herhalde de.
on lira para çıkmaz ya. Çıkmaz abi, yok ki. Kendisi biliyor cevabı. Cebine bak, yemin ederim on lira para çıkmaz ya. Çıkmaz abi, çıkmaz, cebine bak ama savunur işte.
Aa, benim lafım. Sinyalci oğlum.
Ne oldu asgari ücreti?
iki bin sekiz yüz yirmi beş lira oldu abi.
Vallahi abi çok güzel olmuş ya. Ye ye bitmez yani.
Şu an zam gelmedi.
Gelmedi mi daha?
Gelmedi. Sana sayıları arttırdılar ama arkadan elektrik, su, doğalgaz her şeye gene giriyor. Çok affedersin ama.
Şimdi şöyle bir şey. dokuz yüz yirmi lira, yok dokuz yüz yetmiş lira bana elektrik faturası geldi abi.
Saydım tamam.
Neden elektrik o kadar
Kaç fatura gelmiş?
geldi abi?
Hamam.
Yok dokuz yüz yetmiş lira bana elektrik faturası geldi abi.
De, o kadar da olamaz lan, öyle şey mi olur?
Saydım tamam.
Neden elektrik o kadar geldi abi?
Hamam mı işletiyorsun abi?
Vallahi abi ben baktım aşağıya baktım yukarı baktım hamam göremedim.
Bir şey söyleyeceğim. Sen daha yemek yemeden maaşın bitiyor. Geri kalanı nereden buluyorsun paranı?
Abi ne yapayım biliyor musun? İnsanları kandırıyorum, yalan konuşuyorum.
Ya diyorlar ki adam Tayyip Erdoğan yolsuzluk yapıyor. Ulan Cumhurbaşkanı olsam ben de çalarım kardeşim.
<laughs> Bu nasıl bir mantık oğlum ya?
Ya.
Yapar mı ya?
Helal hoş olsun ya.
Son bir şey söyleyeceğim.
Ben sana onu söyleyeyim.
iki bin ondan beri asgari ücret iki yüz seksen üç yüz euro. Evet. Hiçbirinize zam gelmedi. Sayılar artıyor. Ama şok markette BİM'de girdiğinde giren fiyat da artıyor. Çok özür dilerim. Maaşınız on yıldır aynı, uyanın lan. Gene seçim zamanı geldi mi gene vereceğiniz gene biliyorum.
Sen onlar yatıracak. Abi vereceğiz, başka kim var?
Helal olsun.
Abi başka.
on yıldır aynı lan maaşınız. Ulan neden korkuyorsunuz ya?
Abi korkmuyoruz, bu halimizden memnunuz ya.
Abi
Vallahi memnunuz abi bu halimden.
Bu halinden bu arada memnun olamaz abi kimse, yapmayın ya.
Yapma ya, bir tane yüzü gülen
Amına koyayım, bok gibi para içinde de olsan memnun olmazsın oğlum. Olamazsın yani. Kimse kimseyi kandırmasın oğlum. Memnun olamazsın ya. İsterse bok gibi paran olsun oğlum. Bir yurt dışına tatile gitmek istediğinde evin amını görüyorsun yani.
yok şu
Hani şey, durumu iyi olan adamdan bahsediyorum. Hani durumu iyi olup da memnunum diyen adamdan bahsediyorum, anladın mı? Tuzu da kuru olsa memnun olmaz oğlum. Yani durumu iyi olan adamın da tatili, tatil arayacak, para harcayacak. İşte ne bileyim lüks kıyafet alacak. E bunların hepsinde de para artıyor. Onlar sabit mi kalıyor? Adam yurt dışına bir tatile gidiyor. Normalde on bin liraya gittiği tatili tak şu an otuz bin kırk bin lira götüne giriyor yani.
Anladın mı? Her türlü memnun olamazsın yani. Gözün açık bir insansan.
Şunlara bak ya.
Bu adam <laughs> troll gibi.
Bak yüzüm nasıl gülüyor bak.
Bu ne ya?
Bak görüyorsun.
Zorla güldürüyor kendini, zorla güldürüyor.
Yok abi yok. Vallahi ülke on numara ya. Yemin ediyorum ki on numara ya.
Abi sen bakar mısın? Senin boyun kısa gelmiş. Kaç senedir bunu giyiyorsun?
Ya yeni aldım abi ya.
Ha baksana senin donu gözüküyor.
Ya nerede donum gözüküyor boyum?
Abi sen en son kaç zaman aldın? Sen ne zaman aldın abi bunu?
Ne abi?
Sen ne zaman ne zaman?
Daha yeni aldım, bir hafta önce aldım.
Yemin et abi.
Allah belamı versin. Tayyip babanın üzerine yemin ediyorum ki.
Tayyip baban üzerine mi?
Allah'ın kitabı, Kur'an'ı.
Sen babanın üstüne yemin et.
Babamın, annemin ölüsünün üzerine yemin ediyorum.
Ne zaman aldın bunu?
Daha yeni aldım bir hafta önce.
Yalan konuşuyorsun ama bak.
Niye yalan konuşuyorum?
Ya bir taşaklı adam sen misin?
Asgari ücret gel.
<laughs> Ya bir taşaklı adam sen misin? Burak Alp RRaenee Prime'le abone olmuş, hoş geldin. Attığınız linklere bakacağım.
Bin lira sıfırı.
Gözünü seveyim bak biraz daha aşağı indir bari.
Abi biz her zaman taşak.
Abi her ikma sen bunu.
Tayyip için kardeşimizi de öldürürüz, babamızı da öldürürüz.
He.
Biz Tayyip için her şeyi yaparız abi.
Abi vallahi biz adam, adam öldürecek adam değil sana.
Biz Allah'ına kadar Tayyipçiyiz. Biz yok abi, biz Allah'ına kadar Tayyipçiyiz.
FETÖ'cüler adam öldürdüler. FETÖ'cüler adamları öldürdüler abi.
Sonuna kadar.
Abi değil mi?
Tayyip duysun sesimi. Ben Allah'ına kadar Tayyipçiyim.
Özür dilerim.
Sen kafayı yemişsin kardeş ya, Allah. Allah ne bileyim, Allah beyin mi versin diyeyim, Allah yardımcın mı olsun diyeyim. Ya da amına koyayım buradan diyor ki Recep Tayyip Erdoğan beni bir görür de işe mişe alır diyor amına koyayım. <laughs> Bak ya iki seçenek var. Ya cidden I Q problemi var. Ya da diyor ki lan buradan bir Tayyip Reis falan görür de oradan bizi bir işe mişe alır diyor bak. İkisinden biri. Argüden Prime'le abone olmuş, hoş geldin.
Son olarak ha? Abi eve gittiğinizde, yatağa yattığınızda hepiniz gene mutsuzsunuz. Allah çarpsın biliyorum.
Vallahi her akşam vallahi bize her akşam İbrahim Tatlıses deyip yatıyorum ya.
Yemin ediyorum mutsuzsunuz.
Vallahi billahi ya böyle olmaz ya.
Herkes mutsuz vallahi biliyorum. Abi metroda ses yok. Adam mutsuz ölüyor mutsuzluktan.
Allah!
Diyorum. Abi metroda ses yok. Adam mutsuz ölüyor mutsuzluktan.
Allah!
beş liralık aldığın şey
Bak deri kayış bu.
Gel sen.
Bir dakika, deri kayış bu. Bak deri kayış bu.
Sen de Almanya'da domuz eti mi yiyor? Ne yapıyorsun ya?
Abi görüyor musun?
Aleykümselam Van Bota.
Deri bu.
Aldığın beş liralık şeyi on liraya satıyorsun abi ya. Şey altmış liraya satıyorsun.
Yemin et.
Allah belamı versin ki.
Vallahi Allah senin belanı vermiş.
Sağ olasın.